Yeni dönemde HDP iktidarın bir parçası olursa, eğer seçimi kazanırsa Öcalan'a özgürlük vereceğiz diyor. Sizce gerçekten Öcalan hapisten çıkarılabilir mi?
Kılıçdaroğlu bu kafayla giderse çıkarabilir. Nedeni mi var? Zaten masanın altında görüşüyordu, şimdi üstüne çıkardı. Sezgin Tanrıkulu dün zaten söyledi görüşeceğiz diye. FETÖ'cüleri serbest bırakacağım diyen birisi Öcalan'ı da hayli hayli serbest bırakabilir.
Bence seçimin sonucuna bağlı. Öyle düşünüyorum. İktidar değişmezse bence kalır, değişirse çıkar.
Benim düşünceme göre hapisten çıkacağını zannetmiyorum.
Hiç sanmıyorum.
Yok, sanmıyorum ya.
Sizce HDP iktidara gelirse, ya iktidarın bir parçası olursa Öcalan'ın çıkması noktasında bir şeyler yapar mı, çıkabilir mi?
Yaparlar ama başarılı olacaklarını düşünmüyorum açıkçası. Çünkü halk var ortada sonuçta.
Şöyle, Öcalan hani HDP'nin PKK terör örgütünün başı olarak görülüyor. Halk var bir kere, buna izin verilmez. Çıkabileceğini düşünmüyorum çünkü bu ülkeyi bölücü terör örgütünün başı olarak görülen bir insanı hapisten çıkarmak hiç akıl kârı bir şey değil.
Ben bir asker çocuğu olarak hiç sıcak bakmıyorum bu konuya. Düşünmüyorum da.
Gelirse bunu başarmak isteyebilir ama bunu yaparsa Türk halkının ayaklanacağından dolayı bunu başaramayacaktır. Başarsa bile bunu Türk halkı ve biz olarak, biz Kemalist gençler bunun önüne geçer, onu çıktığı deliğe yeniden sokarız. Teşekkürler.
Irmağın akışına ölürüm Türkiye'm.
Öcalan'ı hapisten çıkarmak ülkede kargaşa çıkartır bir kere. Kimsenin yüreği yetmez buna. Kimse de yapamaz yani.
Zor bir şey yani, bu yapabilecek bir şey değil. Çünkü ülkedeki milliyetçi köken direkt ayaklanacak.
HDP hiçbir zaman iktidar olamaz. Ben size bunu söyleyeyim. Abicim terörist çünkü adam. Kesinlikle çıkması imkansız bir şey. Millet İttifakı Kürt oyları için zaten HDP'yi kullanıyor ve zaten iktidar olduktan sonra onları bırakacaklarını düşünüyorum. Yani sadece Kürt oyu için HDP ile ilişki kuruyorlar bence.
HDP iktidarın bir parçası olursa ileride sizce Öcalan'ı çıkarırlar mı?
Öcalan'ı çıkaramazlar tabii ki de. Öcalan'ı kim çıkarıyor? Hayırdır? Yani sorarlar adama. Öcalan'ı çıkarmaya çalışsınlar bir. Vallahi adam boğarlar yani. Yok ederler. İsyan ederler. Bebek katili idam edilmesi lazımdı şu ana kadar zaten. Yani Avrupa Birliği'ne yaranacağız diye idam etmediler. Ama yanlış yaptılar zamanında. Şu anda adada yatıyor. Öyle bir şey yaparlarsa dediğim gibi çıkarırız abi. Biz burada yani milliyetçiler olarak rahatsız oluruz açıkçası.
Buna halk izin vereceğini zannetmiyorum. Selahattin Demirtaş'ı belki çıkarabilir. Küçük bir ihtimal. Öcalan'ı çıkarabileceğini hiç zannetmiyorum yani.
Çok siyasetçi bir şey söylemek istemiyorum ama aklı olan çıkartmaz. Ülkenin hali zaten belli. Halk izin vermez. Eğer yukarıdaki bir şey yapmazsa halk zaten bunu istemiyor. Belli bir azınlık sadece bunu istiyor. Onlar da kim? Belli. Evet. Dağlardan inen insanlar. Burada biz toplumuz diye insanların arasına karışmışlar ama bu kadar.
Çıkar tabii ki öyle bir şey olursa. Ya ben şahsen çıkmasını istemem. Yok be.
Sanmıyorum ya.
CHP iktidara gelirse büyük ihtimalle çıkar.
Çıktığı gibi de onu cehenneme uğurlarız abi, sorun yok.
Öcalan'ın çıktığı takdirde ufak bir savaş gerçekleşir abi. Ben CHP'ye oy veren biriyim ama öyle bir şeyin gerçekleşeceğini düşünmüyorum. Abi çocuklar öldürüldü, kadınlar öldürüldü. Bir sürü köye saldırı düzenlendi ama çıkacağını düşünmüyorum abi. Ben de bir sol partici olarak çıkacağını düşünmüyorum.
Çıkartabilirler ama halk buna izin vermez ya. Bu kadar net yani. Önemli olan halktır.
Çıkarılması yani yersiz olur bence.
Zaten seçimin amacında bunlar var ama Öcalan'ın çıkartılmasını tavsiye etmiyorum.
Seçimlerde HDP bu işin parçası olsa da eğer bu ülkede yaşıyorsa ve onun içerisinde ben Müslümanım diyen insanlar varsa, Müslümanım inanıyorum. O zaman şöyle kendi inançlarını bir gözden geçirip demelidir ki ya arkadaş ben neye inanıyorum, kime inanıyorum ve inandığım değerleri tatbik edebiliyor muyum?
Ben şöyle anlatayım. Şimdi şu anda bir seçim var. Kılıçdaroğlu. Kılıçdaroğlu var. Diğer seçimleri pek bilmiyorum da olmasa iyi olur yani. Ben Allah'a inanan bir insanım. Özgürlüğe inanan bir insanım. İnsanlıktan yanayım. İnsanlıktan yanayım. Müslümanlıktan yanayım. Benim oyum Kılıçdaroğlu yani. İyi yayınlar efendim.
Sarı Mikrofon. Türkiye'nin en çok konuşulan mikrofonu.